Etmek istiyorum. En önemli faydalarından bir tanesi tiroid yetmezliğine şifa arkadaşlar. Özellikle Hashimoto hastasıysanız e, yoğurt otunun çayını mutlaka tüketmelisiniz. Ve çayını tükettikten sonra cildinize de uygulayabilirsiniz. Çünkü cilt hastalıklarına da faydalı. Bir bilgi daha vermek istiyorum ama tiroid hastasısınız ama bir de nodülünüz var. Nodüllü hastalarda da yoğurt otu çayı ve kırk kilit otu çayı birlikte kullanıldığında nodüllerinizin küçüldüğünü de göreceksiniz. Önce şifalarından bahsedeceğim arkadaşlar. Ondan sonra kullanıma devam edeceğim. Bu yüzden bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Çünkü yeni yeni videolarla yine geleceğim. Yoğurt otu arkadaşlar ağız içinde gargara yapıldığında aftlarla da mücadele eden bir ot türü. Çünkü bağışıklık sistemini güçlendiren otlardan yine bir tanesi ve iltihap söktürücü özelliğe de sahip. Bu arada ağrı kesici özelliğe de sahip. O yüzden romatizma hastaları için de kullanımı öneriliyor. Ve anti